Gopi. Çok üzgünüm. Sana güvenmem gerekirdi. Eve sağ salim gidebileceğimden emin değilim.
Raşi!
Gopi. Bu... Sen hala bana kızgın mısın? Ben senin ablanım. Bugün ben abla olarak görevimi yaptım değil mi? Bir sonraki bayramda da bana bileklik tak. Olur mu? Lütfen. Bileğime o bilekliği bağla. Anneciğim. Anneciğim. Beni her zaman sevdin. Ve hep kendi kızın gibi davrandın. Ve cigarcığım, sen çok iyi bir koca oldun. Anne dinle lütfen. Samar ve Sahir'e iyi bak.
Sus! Bunu neden yapayım ha? Raşi! Raşi aç gözlerini! Aç gözlerini Raşi!
Çok üzgünüm. Başınız sağ olsun.
Hayır!